Dünyadaki herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Neredeyiz biz?
Neredeyiz Batu?
Kopenhag.
Kopenhag'dayız. Minik bir canlı yayın açtık. Birazcık güneş açtı diye ama yine rüzgar esmeye başladı. Size biraz etrafı göstermek istiyoruz burada canlı yayına katılanlara. Turist dolu bir yerdeyiz.
Evet, ilk defa bu kadar kalabalıkla karşılaştık geldiğimizden beri, yola çıktığımızdan beri.
Evet.
Bayağı yoğun. Saat 12 olmasına rağmen herkes sokaklarda geziyor.
Biraz etrafı göstermek istiyorum. Batu, sen tutar mısın? Bir şeyler söyleyebilirsin sen de. Şöyle fotoğraf çeken... Ha, benim sesim çıkıyor. Teşekkürler. Fotoğraf çekenler, kenarda oturanlar, yemek yiyenler ve bir sürü kanal turu yapanlar var burada da. Şöyle. Burası Nyhavn. Kopenhag Nyhavn. Teşekkürler, iyi tatiller demiş Marmara Atay'a. Teşekkür ediyoruz. Tatilimizi artık bitireceğiz, az kaldı. <laughs> Tatil mi artık bilmiyorum. Birazcık <laughs> yorulmaya da başladık ama. <laughs> İyi tatiller. Teşekkürler İlyas Bey. Çok sağ olun. Dün bu arada İlyas Bey'e söyleyeyim, sizin gibi başka takipçimize de buluştuk. Gitgide bunu arttırıyoruz. Yakında sadece tatil takipçilerimize gezdiğimiz, değil mi? Takipçilerimizle görüştüğümüz bir şey olacak gibi geliyor. Bakalım. Birazcık da kendimize çeviriyorum. Evet. Ben alayım mı? Batu, ister misin? Evet. Kopenhag'da da biraz videolar çektik.
Evet, birazcık gezebildik. Daha çok ziyaret yaptık aslında.
Evet.
Arkadaşlarla buluştuk. Yeni bir takipçimizle buluştuk. Onlarla tanıştık. Arkadaş olduk. Güzel oldu.
Arkadaş, evet.
<laughs> Evet.
Selamlar kendilerine de. Videoda çıkacaklar zaten. Minik bir videoda çekebildik kendileriyle.
Evet.
Tatilimizi yakından takip edenler varsa merhabalar, teşekkürler, bir Viking üyemiz geldi. En yeni Viking üyelerimizden biri.
<laughs>
Hoş geldiniz. Tatilimizi yakından takip edenler varsa bir update yapacak olursak hala yüzemedik.
Evet, yüzme yok.
<laughs>
Şimdi gemiye bineceğiz. Gemide havuz olduğunu duyduk falan. Onun için hazırlandık.
Evet.
Mayolar, bikiniler hazır. Bakalım. Belki gemide havuza gireceğiz. <laughs> Bu şekilde.
Yoksa artık evet bilmiyorum, döndüğümüzde Trondheim'da <laughs> bir havuza gideriz.
<laughs> Evet, Trondheim'da göle gireriz, denize gireriz.
<laughs> Eve gitmeden önce.
Canım bizim de var. Bir şeylerimiz var bizim de.
<laughs> Evet.
Trondheim'ın kıymetini anlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Özellikle gittiğimiz her farklı ülkede suyun tadını hiç beğenmeyerek en çok orada anlıyoruz. Hani Trondheim'ın suyu çok güzel, Norveç'in suyu çok güzel diye.
Bu arada belki ondan da bahsedebiliriz. Bir arkadaşlarımız Trondheim'dan buraya taşındılar. Onlarla görüştük dün. Onlar çok güzel karşılaştırıyorlar aslında Norveç'le Danimarka'yı.
Evet, video çekeceğiz onlarla da.
Onlarla yakında bir video çekeceğiz.
<laughs>
Çünkü bizim düşündüğümüzden çok daha büyük farklılıklar varmış. Bunu gördük yani kesinlikle.
Evet.
Evet, Emre Yavuz'a da selamlar. Selamlar. <laughs> Geziyoruz gördüğünüz gibi Emre Yavuz. Buralardayız hala. <laughs>
Yılmadık. <laughs> Birazdan bayılıp kalacağız ama <laughs> yine de geziyoruz.
Evet. <laughs> Az kaldı ama gezimizi tamamlıyoruz artık. Batu, senin söylemek istediğin bir şey var mı bizi takip edenlere? Hop, pardon.
Batu gemi yolculuğunu çok sevdi galiba, değil mi?
Evet.
Şimdi o yüzden heyecanlı biraz gemi yolculuğu için.
Evet. Hem de bir
Başka ne güzeldi Batu?
Dün bir arkadaşla tanışmış oldun. Değil mi?
Evet.
Onunla oynamak güzeldi.
Evet.
Evet.
Evet. Öyle. Bizde durumlar böyle.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Hava güzel görünüyor. İstanbul yanıyor. Evet yani şey yanmaya göre güzel.
Ya evet.
Evet. Hı-hı.
Yanmaktansa üşümeye razıyız.
Evet. En azından yağmurdan kaçıp sığınıp tekrar çıktığımız falan bir şeyimiz oldu.
<laughs> O yüzden zaten yazın artık Türkiye'ye gitmiyoruz. Biz böyle karar verdik koronadan sonra. <laughs> Çünkü kaldıramıyoruz gerçekten. 30 derecenin üstünü kaldıramıyoruz. 40 derece çok zor.
Evet. O yüzden buralara geldik.
Sonra da gelip buralara gelip havadan şikayet ediyoruz. <laughs>
Çünkü şikayet ettiğimiz zaman belki bize kızanlar olur ve böylece <laughs> daha çok...
Hayır, çünkü şikayet etmemiz gerekiyor.
<laughs> Hayır, şaka.
Biz böyle büyüdük.
<laughs>
Norveçler böyle değil mesela. Havadan şikayet etmiyorlar sürekli.
Evet.
Ama biz böyleyiz. <laughs>
Denize giriliyor mu oralarda? Aslında giriliyormuş. Plaj da varmış ama havaya bağlı birazcık.
Girenler varmış, evet.
Yani bir an girebilirken bir an giremez hale gelebiliyorsunuz. Hatta arkadaşlarımız onları söylediler. Takipçi arkadaşlarımız <laughs> plaja girmek için gitmişler ama sonra girememişler.
<laughs> Girmişler canım. Girmişler ama hava bozmuş.
Ha, girmişler, pardon. Ben hikayeyi kendime göre değiştirmişim sanıyorum mutlu olabilmek için ama hiç girememişler. Bir daha da denize girmeyeceğiz demişler. <laughs>
<laughs>
Finlandiya'ya bu sefer gitme planımız yok.
Ya evet, Finlandiya'ya git.
Ama çok istiyoruz gitmek.
Ben çok çok merak ediyorum Finlandiya'yı. İnşallah o da olacak.
Ben şu tarafa geçebilir miyim?
Var mıymış Finlandiya'da yaşayan birisi?
Finlandiya'da yaşayan birileri varsa gelebiliriz.
<laughs> Yoksa gelmiyoruz.
<laughs> Yoksa gelmiyoruz. Bu arada evet, dün de bunun konusunu yapmıştık. Yani bizi takip ederken dikkat edin arkadaşlar. Bir anda yanınıza gelebiliyoruz.
<laughs> Yok, tehlikeli bir tarafımız yok ama yani.
Ev turu da yapabiliyoruz ki yaptık bunu da ama çok tehlikeli değiliz diye düşünüyorum.
Evet. En fazla video çekiyoruz.
Evet, en fazla video çekiyoruz. O da soruyoruz.
Aa, çok...
Bakın bakın bakın.
<laughs>
Alo! Hey! <laughs>
Norveç'teyiz.
Norveç. Ah.
Hayır, Norveç'te değiliz.
Norveç'te değil. <laughs>
<laughs>
Bence güzel oldu böyle.
Evet.
Ankara'dan selamlar güzel insanlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Bize de Ankara'ya selamlar. Ankara'da sıcakmış. İş amaçlı mı, turistik mi? Turistik gezi.
Ya bir şey diyeceğim. Ankara'ya gittiğimizde keşke Ankara'da, Aralık'ta gidiyoruz ya Ankara'ya.
Aha.
Orada da keşke bir Norveç'teyiz buluşması mı yapsak? Ben doymuyorum buluşmalara. <laughs>
Evet, Ankara'dakiler en az bu videonun altına oraya buraya bir yerlere bize yazarlarsa belki bir sayı oluşturursak çok güzel olur.
Yani evet, güzel olabilir. Çok kalabalık olmamıza gerek yok zaten. Ne kadar az o kadar iyi.
Bence de. Evet.
<laughs>
Yazın Ankaralılar. Yapalım mı yapmayalım bu iş? Bence yapalım. Bence güzel olur.
Tehlikeli değiller bir şahit. Tamam. <laughs> Süper, teşekkürler şahitlik için.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Etrafımızdaki insanlar bize bakmaya başladı.
<laughs>
Böyle daha böyle ünlüymüşüz de bir şey yapıyormuşuz gibi oldu, değil mi?
Evet. Haydi ya.
<laughs> Tamam oldu.
<laughs> Yavaştan kapatalım biz de.
Kapatıyoruz. Hadi arkadaşlar görüşmek 31 derece abi çok sıcak. Çok haklısınız. Evet, biz ailelerimizden de duyuyoruz.
Evet.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Katılıyoruz. 31 yine iyi, 40 duyuyoruz biz artık.
Bir de geceleri de çok sıcakmış.
Evet.
Ankara'nın geceleri sıcak olması çok tatsız bir şey. Herkese çok kolay gelsin. Size de iyi tatiller, iyi yazlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bakalım nerede açacağız bir daha. Bay bay.